Evet hanımlar, ilk dersimiz. Önce yüz kaslarını çalıştıralım. Seslerimizi açalım. Ondan sonra türkülerimizi, şarkılarımızı söyleyelim. Yüz kaslarımız için ne yapıyorduk? Önce boyun kaslarımızla başınız hafifçe öne ve yavaşça arkaya. Nefes alın burundan, aşağıya eğerken verin üfleyerek. Nefes alın, üfleyerek verin. Nefes alın. Benimle beraber lütfen tekrar edin. Görmüyorum zannetmeyin. Nefes al, ver. Şimdi yavaşça boynunuz sağda, yavaşça solda. Çok yavaş yapın bu hareketleri. Biliyorsunuz boyun kaslarımız önemli. Nefes al. Diğer tarafta ver. Nefes al. Ver. Çok yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi dik durduk. Ve yavaşça başımızı önce sola, daha sonra sağa. Bunu yaparken lütfen dik durun. Sağa ve sola. Yavaş yavaş yaptık. Şimdi gelelim omuzlara. 1, 2, 3. İyice geriye doğru it. Omurları açın. Otura otura çalışmamış. Şimdi tekli sağ ve sol. Bunları lütfen evde en az günde 3 kez tekrar edin. Haftada en az 3 kez tekrar edin ve çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Çek, bırak. Nefes aldım çekerken bıraktım. Şimdi yavaşça gerdir ve bırak. Gerdir ve bırak. İyice omurlar açıldı mı? Şöyle gelelim ellere. Yavaş yavaş elleri, avuçları açın. Bırakın, açın, bırakın. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ve şimdi tutun bilekleri. İyice çevirelim. 1, 2, 2 çarpı 8 yapalım ve rahatlayalım. Şimdi de şöyle bir dalgalandıralım. Dalgalandır. Güzel. Bekliyorum. Kafam dik. Hiçbir zaman boynum aşağıda değil biliyorsunuz. Kafam hep dik. Gözlerimi açıyorum. Yavaşça çenemi buradaki noktama getirip yavaşça kaldırıyorum. Tekrar yap. Tekrar yap. Toplam 3 çarpı 8.